Selamun aleyküm. Abi biz ne dedik? Biz daha iyisini getirene kadar daha iyisi yok herhalde abi. Şu erkeğimize mesela makası uçmuş, oynamış. Burada arkadaşlar oynamayan kuş yok, onu söyleyeyim. Burada oynamayan kuş yok abi. Mesela şu akkuyruktan bir başlayalım abi şöyle. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Gel. Gel. Abi şöyle yani şu dişimize bakalım abi. Abi kuşların hepsi aman aman aman. Kuşların hepsi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi. Abi isteyen akşam buyursun abi, kaçırmasın abi. Şu erkek özellikle satılmazsa abi ben beslerim abi. Satılmazsa da ben beslerim abi. Hiç sorun değil abi. Böyle kuşlar olsun arkadaşlar. Böyle kuşlar olsun. Şu dişiye bir bakın. Şu gökbenekler, dumanlılar abi. Beyaz yavru daha gerçi ama. Yani. Sen bir bak bakayım yavrum. Of of. Tamam, sakin ol. Sakin ol abi. Böyle abi. Akşamleyin abi isteyen kaçırmasın abi.